Hallo Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube kanal. Dostlarım, bugün yine efsane bir video ile sizlerleyiz. Arkamda koskocaman bir kilise var. Bakın ucu bile gözükmüyor. Kamerayı çok yukarı kaldırmam gerekiyor. Bugün arkadaşlar yine Würzburg'dayım. Bayağıdır ben burada kalıyorum. Hem okul olsun, iş olsun. Bugün de iş kıyafetlerimi giydim. Zaten okulda bunları giyiyordum. Bir de dedim giymişken hazır dedim video çekeyim ve Ausbildung hakkında bilgi paylaşayım. Bugün arkadaşlar sizlerden gelen birçok soruya cevap vermeye çalışacağım. Özellikle Türkiye'de olan arkadaşlar için. Yani Türkiye'de olup da çok fazla yol bilmeyen, bir, son, bir önceki videolarımızda anlattım bazı yolları ama ona rağmen yine de çok fazla soru geldi. Bugün arkadaşlar o soruları cevaplamaya çalışacağım. Ve arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar Ausbildung nedir ve kimler yapabilir? Çokça sorulan soru bu. Ve yaş sınırı var mı? Benim yaşım yirmi iki arkadaşlar. Siz isterseniz kırk yaşında yapabilirsiniz. İsterseniz otuz yaşında olun. Benim sınıfımda yirmi yedi yirmi sekiz yaşında olan insanlar da var. on beş yaşında olan çocuk da var. Yani yaş skalası yok. Bu aklınızda bulunsun. Herhangi bir yaşta gelip de burada yapabilirsiniz. Onda problem yok. Çünkü çok fazla soru geliyordu bununla ilgili. Bu cevapları da videonun açıklama kısmına dakikalı olarak işaretlemeyi düşünüyorum. Oradan soruları seçip direkt kendinize uygun cevapları alabilirsiniz. Böylece zaman kaybetmezsiniz arkadaşlar. Birazcık şehrin içine doğru girdim. Burası biraz daha bizim nasıl desem Şirin İstanbul Şirinevler gibi böyle Şirinevler'in Mahmut Bey birinci Caddesi, birinci sokak, ikinci sokak falan onun gibi düşünebilirsiniz. Avantajları ve dezavantajlarından biraz bahsedeyim Ausbildung'un. Arkadaşlar gerçekten çok uzun. üç yıl boyunca ya öğrencilik, yarı öğrencilik, yarı çalışan oluyorsunuz. Bizim Türkiye'deki staj gibi düşünün. Lisenin son sınıfında staj yapıyorsunuz. Bizde bir yıl, bizde bir yılın sonrasında sizin iş yerinize bağlı olarak ki yüzde doksan işe alınmıyorsunuz ama burada öyle bir şey yok. Yani buranın dezavantajı üç yıl evet yapıyorsun, para da kazanıyorsun ama üç yıl arkadaşlar, üç yıl ben tekrardan okul okurum dersen ya buyur gel. Ben mesela zorlanıyorum şu an. Ben üniversiteyi de bitirdim, liseyi de bitirdim. Bana birazcık koyuyor tekrardan okula gitmesi. Niye? Zaten ben zamanında lisede de sınıfta ders harcadım. Yani lisede de üniversitede de ben çok zaman harcadım arkadaşlar. Kağıt kalemle artık çok harcamak istemiyorum. Siz de belki öyle düşünebiliyorsunuzdur. Yani düşüneniniz de vardır belki. O yüzden avantajı var, dezavantajı var. Avantaj ne? üç yılın sonunda sınırsız oturum alabilirsiniz. Dezavantaj, eğer oturum kaygınız yoksa arkadaşlar, yani diyeceğim o ki üç yıl boyunca öğrencilik yapacaksın. Doğru düzgün bir saat şeyim yok mesela. Spora gitmek istiyorum. Abi gidemiyorum. Yani neden gidemiyorum? Bir mesela Würzburg şehrine gidiyorum. Bir Nürnberg şehrine gidiyorum. Gelecek hafta Kulmbach diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Çok fazla şehir var. Bundan dolayı hiç hiç zamanım olmuyor. Yani çok fazla spora gitmek istiyorum mesela. Bir an önce eski bıraktığım yerden devam edeyim diyorum. Yok abi. Her hafta shiftim değişiyor. Mesela bir ay okula gidiyorum. iki hafta işe gidiyorum. Üçüncü hafta Nürnberg'e gitmem gerekebiliyor. İki hafta orada kalıyorum. E, Türkiye'deki gibi McFit de yok arkadaşlar. Gidemiyorsunuz.
Var McFit'e benzer bir şey ama çok benzer değil yani çok da iyi bir şey değil. Bir de çok peşin para alıyorlar. bin euroya yakın para gidiyor bir yıllığına. Çok çok pahalı arkadaşlar. Ben bin euroya burada Yamaha R yirmi beş alırım herhalde. Burada bir tane R yirmi beş alırız. Ama maalesef böyle yapacak bir şey yok. Şimdi popüler meslekler neler? Popüler meslekler bir önceki videoda da belirttim. I T sektörü olabilir, yaşlı bakım, hasta bakım, sağlık üzerine sektörler veya benim gibi ameleli kişi, inşaat işi yapabilirsiniz. Ben mesela Straßenbau, sen veya Betonbau'da olabilirsin. O tamamen sana kalmış. Yani hangi amelelik yöntemini yapmak istediğine kalmış. Eğer bilgisayara kafan basıyorsa, yani bilgisayar üstüne kafan basıyorsa I T sektörüne gir derim yani. Benim zamanda şansım olsaydı ben emin olun I T sektörüne girerdim. Ama yapacak bir şey yok. Şu an buna girdik, buradan devam ediyoruz. Şimdi her zaman video çektiğim bir yer vardı. Bir tane köprünün üstünden diyordum ya, buraya çok turist geliyor. Boş boş fotoğraf çekiyorlar. Manzara güzel olsun diye oraya gidiyorum. Oradan devam edeceğiz. Önden geçeceğim sadece. Çok durmayacağım çünkü çok su sesi rahatsız ediyor videoyu. Arkadaşlar şimdi vize ve oturum işlemlerinden bahsedelim. Eğer ki Almanya'daysanız bir önceki videolarımızda da söyledik. B bir sertifikası, B iki sertifikası, herhangi bir sertifikaya ihtiyacınız yok. Almanya'da değilsen, mesela Azerbaycan'daysan, Türkiye'deysen B bir sertifikasına ihtiyacın var. Ki sadece Azerbaycan ve Türkiye için de geçerli değil. Dünyanın neresinden Almanya'ya gelmek isterseniz de B bir veya B iki sertifikasına ihtiyacın var. Straßenbauer gibi bir meslek seçerseniz B bir yeterli olur. I T veya yaşlı bakım, hemşirelik falan filan seçerseniz bunlar için ise arkadaşlar B iki, minimum B iki lazım. B iki olmadan olmuyor maalesef. Veya çok çok ikna edip B bire de kabul ettirebilirsiniz ama konuşmanızın iyi olması lazım, anlamanızın iyi olması lazım. Yani yoksa firmadan kabul alamazsınız. Yoksa vizeden B bir ile de kabul alabilirsiniz ama firmadan alamazsınız arkadaşlar. Böyle bir problem olabilir. Şimdi birazcık günlük hayattan bahsedeyim. Ausbildung'da nasıl yapıyorum? Ausbildung'da günlük hayatım nasıl geçiyor? Onlardan bahsedeyim. Az önce birazcık söyledim. Çok düzensiz geçiyor. Yani bir birinci şehre gidiyorum, ikinci okula gidiyorum, üçüncü se-, şehre gidiyorum. Diyorlar ki Ausbildung haftası var. Bu hafta şuraya gidecek. Bakın bize kalacak yer sağlıyorlar. Para konusunda da problem yok ama yani çok flexibiliz abi bu işte. Yani sabah şuraya gel diyorlar, oraya gidiyorsun. İki gün sonra burada çalışacağız diyorlar, oraya gidiyorsun. Üç gün sonra şuraya gel diyorlar, oraya gidiyorsun. Bu arada size dediğim gibi çok su sesi geldiği için burayı çok durmayacağım. Zaten bir önceki videolardan da biliyorsunuz. İş özel hayat dengesi var. Mesela işten, okuldan çıktıktan sonra kesinlikle sim-, kimse sizi rahatsız etmiyor. Türkiye'deki gibi değil. Kimse size bir alo bile demiyor. Birazcık ortaya geçeyim. Çok ses geliyor.
Buradan ortalara doğru geçelim. Çok aşırı ses geliyor. Kimse mesela sizi iş çıkışından sonra kesinlikle rahatsız etmiyor. Kesinlikle size alo diyen yok, merhaba şu bu hiçbir şey yok. Ama yine dediğim gibi ben bu hafta şunu yapacağım diyorsunuz ama o hafta shiftiniz nereye yazılıysa, o hafta okulunuz varsa onun etrafında bir şey yapıyorsunuz. O hafta işiniz varsa onun etrafında bir şey yapıyorsunuz. Ama bu benim mesleğim için geçerli. Belki senin geleceğin meslekte daha başka olabilir. Sende daha esnek olmayabilir. Mesela sana sadece kardeşim şu şehre gideceksin okula, işe gideceksin. Sen de böyle olabilir, ben de böyle değil. Her meslekte farklı. Belki senin geleceğin şirket bile çok farklı olabilir. Senin geleceğin şirkette bile aşırı farklılıklar olabilir. Benimki gibi olmayabilir. Bu tamamen kişiye bağlı arkadaşlar. O yüzden mesela ben senin firmana geleyim gibi sorular atmayın. Yani firma çok fazla var ve diğer firmalar nasıl diye de soru atmayın. Çünkü bilmiyorum. Kendiniz kişisel olarak görüşmeniz lazım arkadaşlar. Gelelim mali konulara, maneviyat yani maddiyat olarak ne kazanıyoruz? Arkadaşlar şu an benim yaptığım Straßenbauer bin yüz euro brüt maaş alıyor. Netini söylemeyeceğim. İsteyen hesaplayabilir. Yalnız bekar olmanıza göre, evli olmanıza göre, çocuk sahibi olmanıza göre falan filan bunlar çok fazla değişiyor. Bunlar tamamen sizin elinizde olan şeyler. Şimdi birazcık daha yolu taraflarına çıktık. Şehir küçük arkadaşlar. İki adım yürüyorsunuz. Ne şehir kalıyor ne başka bir şey kalıyor. Mesela şimdi geri yola çıktık. Yolda bir sürü ses gelecek. bin yüz euro brüt maaş alıyorum. Bu brüt maaşı ise arkadaşlar tamamen dediğim gibi. Bekarsan ona göre vergi kesiliyor. Çocuğun varsa ona göre, evliysen ona göre, anne baban yanında kalıyorsan ona göre, yalnız kalıyorsan ona göre. Çok çok farklı, çok çok değişken bir şey. Peki arkadaşlar bana derseniz ki bu bin yüz euro brüt maaş yetmiyor. Ne yapmalıyım? Ne yapmamı önerirsiniz? Burada Ausbildung yaparken artı yirmi saat, ekstradan haftalık size yirmi saat çalışma izni veriyorlar. Bu çalışma izni sayesinde mini job yapabilirsiniz. Garsonluk olur, kasiyerlik olur, tamamen size kalmış veya ek iş de yapabilirsiniz. Onda da yine garsonluk, kasiyerlik marketlerde, süpermarketlerde bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış ve umarım çok fazla arkadaşlar demiyorumdur. Gün içerisinde ağız alışkanlığı maalesef videoyu çıkardığımda hep aklıma gelmeyen kelimelerden dolayı arkadaşlar diye geçiştirebiliyorum. Şimdi vize başvurusunda yapılan hatalardan bahsedelim. Adam gidiyor, bakın şunu bile gördüm. Pasaport çıkarmamış, pasaportu olmadan vize başvurusu yapıyor. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Yani bakın her videomda söylüyorum. Adam pasaport çıkarmadan vize başvurusu yapmış. Arkadaşlar bunu yapmayın. Kafayı mı yediniz? Düşünsenize adamın yanına gidiyorsunuz konsolosluğa. Konsolosluk mühür vuracak sana ya. Tamam kardeşim seni onaylayacağım diyecek belki. Sana diyor ki kardeşim pasaportun nerede? Sen diyor ki e abi onay gelirse alırım. Dalga mı geçiyorsunuz arkadaşlar? Böyle şeyler yapmayın. Her videomda söylüyorum, yine söylüyorum. Ve en büyük yapılan yanlışlar şunlar arkadaşlar. Sürekli ama sürekli sizlerden bu cevap, bu soru geliyor. Ya ben İstanbul'da I T sektöründeyim. Ben ama oraya geldiğimde bulaşık yıkamak istemiyorum. Veya da ben oraya geldiğimde Straßenbauer olarak çalışmak istemiyorum. Ne yapmalıyım? Buraya geldiğinizde kesinlikle meslek ayırt etmemeniz lazım. Yani nasıl meslek ayırt etmemeniz lazım? Ben de mesela benim de mesleğim yazılımcı arkadaşlar. Ben masa başından başka hiç bir işte çalışmamıştım İstanbul'da. Ama burada maalesef ki çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Nedeni ise gerek dil sorunları, gerek ise buraya adaptasyon sorunları. Yani nasıl adaptasyon? Buraya geldiğiniz zaman kültür şoku zaten yaşayacaksınız. Ben, ben bile hala yaşıyorum mesela. Hala bazı şeylerde şok yaşayabiliyorum. Hala bazı şeylerde şok geçirebiliyorum. Lan diyorum bu neymiş anasını satayım diye. Şöyle biraz hızlı yürüyeyim, arkadakiler biraz rahatsız oldu herhalde. Lan diyorum neymiş bu diyorum, kültür şoku. Nasıl bir değişik bir kültüre geldim ki şok yaşadım. Bundan dolayı adaptasyon sorunu çok olabiliyor. Aidiyetsizlik duygusu oluşabiliyor. Okula gidiyorum. Alman sınıf arkadaşlarım var. Ama Türkiye'deki sınıf arkadaşlarım kadar sohbet döndüremiyorum. Neden? Dil, dil eksik. Gün, günlük hayatta kullandığı atasözleri, deyimleri ben bilmiyorum. Bizde mesela deriz yani, ateş olduğu yerden duman çıkmaz. Ya da ne bileyim damlaya damlaya göl olur. Ondan sonra zaman su gibi akıp geçiyor. Su gibi akıp geçti. Ya bu gibi günlük terimler, deyimler kullanıyoruz ama bu yabancı bir dilde kullanamadığınız için Türkçedeki olduğu gibi ortam sarmıyor. Bu mesela bir adaptasyon eksisi arkadaşlar. Diliniz iyi değilse bu eksikliği çekersiniz. Göz önünde bulundurun. Size şimdi gerçek hayattan bir hikaye anlatayım. Bu hikaye benim hikayem. Bu kanalın en başından motovlog videolarından yukarı doğru çıkabilirsiniz. Hangi motorları aldık, ne zaman motosikletten düştük, ne zaman kaza yaptık, ne zaman güzel motosiklete bindik, ne zaman kötü motosiklete bindik. Hepsi var arkadaşlar. Ben iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi üçün başlarında dedim ki kardeşim ben bu yılın sonunda yurt dışına gideceğim. Orada dedim yabancı dilimi öğreneceğim. Yabancı dilde uzmanlaşacağım ve orada hayat kuracağım. Şu an karşınızda arkadaşlar. Bu tip şu an karşınızda. Yani daha da başka hayat hikayesi sunmaya gerek yok sanırım. Bir de şu arka planımız. Ee, şu karşı taraf daha önceki videolardan çekmiştim zaten. O taraftan bir kere yürüdüm. Gemiler falan da var zaten kıyıda. Önceki videolardan belki hatırlarsınız. Bir, bir iki video aşağı kaydırarak onları da bulabilirsiniz. Orada da güzel içerikler anlattık arkadaşlar. Peki buraya gelmek istiyorsunuz ve ben kardeşim Ausbildung'da yapmak istiyorum diyorsanız ne önerebilirim size? Dostlarım her gün oturun beş kelime on kelime öğrenmeye çalışın ama bunları Ezber yaparak değil, bizim ChatGPT ile dil öğrenme videolarımızı izleyin. Nasıl dört ayda B bir Almanca aldım videolarımı izleyin. Orada zaten hepsini anlayacaksınız. Ama gün içerisinde beş kelimenin üstüne spesifik bir şekilde yeni fiiller, yeni kelimeler, bu yeni kelimelerde cümleler yazıp bunları bir yere yazabilirsiniz. Bunları bir yere kaydedebilirsiniz. Ara sıra bakabilirsiniz. Tabi bu mesleki terimler olsun. Çünkü mesleki terimler her zaman işinize yarayacak. Bunlara odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Eğitim sürecinde ise dikkat etmeniz gerekenler, yani Ausbildung sürecinde dostlarım hata yapma şansınız yok. Yani geç kalmamaya özen göstermeniz lazım. Bilmiyorum oradaki hayatınızı ne kadar işinize, gücünüze dakik gidiyorsunuz, dakiksiniz, sabitsiniz bilmiyorum ama burada dakik olmak zorundasınız. Almanlarda zaten böyle bir tik var. Adam mesela saat sekiz sıfır sıfır oluyor, kapıdan içeri giriyor. Yani sekiz sıfır sıfır olmasını bekliyor. Bir kütüphaneye gidiyorsunuz, kitap alacaksınız. sekiz on altı olmadan o kütüphanenin belki kapısını açmıyor. O kütüphaneye girişe izin vermiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Zamanında dakik olmanız gerekiyor. Bunlar çok önemli. Özellikle burada Ausbildung veya normal iş, mini job ne yaparsanız yapın. Bunlara özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Son olarak Ausbildung'dan sonra üniversiteye geçilir mi veya başka alanlara yönelebilir miyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Bunlar daha önceden gelmişti. Hatta bugün bile bununla ilgili bir soru geldi. Bir takipçimiz dedi ki benim dedi çocuğum üç yıl Ausbildung yapacak. Pflegefachkraft olarak. Ondan sonra ise üniversiteye gidebilir mi dedi. Tabii arkadaşlar, Ausbildung'unuzu bitirdikten sonra üniversiteye de gidebilirsiniz. Üniversitede master yapmak isterseniz master'ınızı yaparsınız. Başka ülkelere kapınız açılıyor. Çünkü bu üç yılın sonunda bunu bitirince Avrupa standartlarında bir eğitim almış oluyorsunuz ve uluslararası geçerliliği olan bir Ausbildung bitirme sertifikanız elinde oluyor. Bundan dolayı dünyanın hemen hemen bütün kapıları size açılabilir. E, hayaliniz olan ülkeye belki üç yıl dört yıl geç gidersiniz ama bu program sayesinde gidersiniz. Yani kaldığınız yerden, Türkiye'den kalmaktansa, orada zaman öldürmektense burada zaman öldürüp hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben videonun başından beri Ausbildung'da nasıl oturum alınır bunları bahsediyorum. Yani nasıl Ausbildung'da oturum alınır, şu bu. Biz hep işin şu tarafındayız. Ya kardeşim ben şurada bir Avrupa oturumu, Avrupa pasaportu falan alayım. Ama gerçekten bu programın amacı ne? Dostlarım, buradaki çocuklar, yetişkinler veya bu meslekleri öğrenmek isteyen insanlar buraya geliyorlar ve gerçekten de üç yıl boyunca bunu yapıyorlar. üç yılın sonunda usta oluyorlar. Direkt olarak usta maaşıyla, usta, ya çıraklıktan direktmen üç yılın sonunda ustalığa yükseliyorlar ve usta maaşı alarak hayatlarına devam ediyorlar. Ve Almanlarda şöyle bir şey var. Bunlar mesela bir kere Ausbildung, iki kere Ausbildung yapınca artık o alandan çıkmıyorlar. O alanda ömür boyu vakit harcıyorlar. Ben hatta bir iş görüşmesine gittiğimde adamın birisini gördüm. Adam Ausbildung yapmış ve otuz beş yıldır da aynı firmadaymış. Yani dostlarım, esas programın amacı bu, nitelikli işçi yetiştirmek. Bizde de var mesela. Ben İstanbul'da lisenin son sınıfında I T'de bir tane şirkette staj yaptım. Daha sonrasında iş yerinden iş teklifi de aldım.
Ama arkadaşlar burayla orası kıyaslanamıyor. Orada bir yıl yapıyorsun dümenden. Burada üç yıl yapıyorsun. Ve üç yılın sonunda gerçekten büyük güzel bir sertifikan oluyor. Uluslararası da geçerli oluyor. Evet dostlarım, yirmi dakika olmuş video. Nasıl keseceğim bilmiyorum. Her noktası çok önemli. Her noktası çok değerli bu videonun. Ama ona rağmen kısaltmaya çalışacağım. Umarım bu video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soruda Instagram adresim burada. Instagram'dan yazabilirsiniz. YouTube'a yorum atabilirsiniz. İstediğiniz her yerden ulaşabilirsiniz. Sadece telefon hariç. Alo diyemiyorum sadece. Onun harici mesaj atarsanız ben hepsine dönüş yaparım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Her zaman dediğimiz gibi mücadeleye tam gaz devam.